Merhaba arkadaşlar. Okullardaki son durumu sizlerle birlikte ele alacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle sınıfta kalma ile başlamak istiyorum. Sınıfta kalmada bildiğiniz gibi artık zaman tükeniyor. O nedenle muhtemelen sınıfta kalmada durum değişecek gibi gözükmüyor. Ama gerçekten ciddi bir baskı olursa o zaman elbette durum değişebilir. Yani son bir iki üç haftanız var diyebiliriz biz bu süreçte. Onun dışında baktığımızda yine e, vakalar artmaya devam ediyor. Peki bu okulları etkiliyor mu? Elbette etkiliyor. Hatta bilim kurulu üyelerinin yaptığı açıklamalarda ilk başlarda okullar geliyor. Okulların açılımına az kaldı diyor bilim kurulu üyeleri. O nedenle şimdiden yeni kararların gelmesi gerekiyor. Vakaların azaltılması için maske zorunluluğu vesaire bunların tekrardan düşünülmesi gerekiyor diyor bilim kurulu üyeleri. Ama tabii ki şu anda böyle bir karar vesaire yok. O nedenle karar gelmediğinden dolayı okullar açıldığında vakalar çok daha artacak gibi gözüküyor. O nedenle özellikle okullarda maske takma zorunluluğunun gelme ihtimali var. Yani okullara sizler maske takarak başlayabilirsiniz. Bu da öğrencilerin en çok ama en çok aslında e, moralini bozan durumlardan biri maske takma durumu. E, öğrenciler tabii ki bu durumda maske takmak istemiyor ama mecbur, yani zorunlu olduğundan dolayı da takmak zorundasınız arkadaşlar. Zorunlu hale gelirse bunu da sizlere belirtelim ve gelecek gibi de gözüküyor. Onun dışında yine nakiller açıklanıyor, lise nakilleri. E, ikinci nakiller açıklandı. Baktığımızda yine Y K S yerleştirme sonuçları muhtemelen bir hafta içerisinde açıklanacak gibi de gözüküyor. Onu da sizlere belirtelim. Ee, şu anlık gelişmeler bu şekilde. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sorularınız varsa alabiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.